Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. İyi akşamlar. Bugün yeni bir yatırım videosuyla beraber olacağız. Son bakiyemiz 11.695 dolar. Bugün ayın 26'sı, 26 Ağustos. Euro dolar paritesinde yatırımcıların büyük bir çoğunluğu alım yönünde şu an uzun vadeli. MT4'te ise son 5 dakikada bir düşüş eğilimi söz konusu. M1'e baktığımız zaman, 1 dakikalık şeye baktığımız zaman ise ufak bir çıkış seyri gözüküyor. Ondan dolayı birazcık temkinli yaklaşıyoruz ve videoyu kapatıp bir müddet bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar baktığımız zaman M1'de de şu an düşüş sinyalini aldı. Artık rahatlıkla gidip bir turboda bir düşüşe doğru bir 5 dolarlık yatırımla bir başlayalım diyoruz. Şurada euro dolara açıyoruz ve satım yönüne doğru 5 dolarlık uygulamamızı yapıyoruz. Bakalım MT4'ümüz nasıl çalışacak? Ben de meraklanıyorum açıkçası. Ne kadar doğru bir yatırım yapmış olacağız. Şu an geri sayım başladı. 60 saniyelik bir yatırım bu. 49.48 diye gidiyor. 22'ye 28 bir miktar yukarı doğru çıkış oldu. Gidip bakalım ne oluyor ne bitiyor diye. Son 5 dakikada bir düşüş olarak gözüküyor. Diğer şablonlarda da bunu teyit edelim. Bakın yine geldi. Euro dolar down. Düşüş. Düşüş olarak geldi arkadaşlar. Ama bu 1 dakikalıkta açıktı değil mi? Evet. 5 dakikalıkta biz bekleyeceğiz. 5 dakikalıkta da düşüş var ve aşağıda Fisher indikatörü de harekete geçmiş vaziyette. Bunlar bize düşüş yönüne doğru yatırım yapmamız gerektiğini söyleyen şeyler. Şu an 822'ye 826 gibi bir bant içinde dolaşıyor. Gri renk bağlı olaraktan gözüküyor ama ikinci adımı herhalde geçeceğiz. Çünkü şu an kaybetmiş olarak gözüküyor. İkinci adımda 20 dolarımızı uygulayacağız. Şimdi onu göreceğiz. 20 dolara koyduk. Yeşille bir açılışı yaptık. 23'ü 11 olarak açıldı. MT4'ü doğru incelediğimiz zaman, daha doğrusu doğru takip ettiğimiz zaman doğru sonuçlar alabileceğimizi düşünüyoruz. Bu MT4 şablonları ve indikatörlerini e-mail abonelerim arasında bazen dağıtım yapıyorum. Oradan istekte bulunuyorlar. Oradan arkadaşlar siz de alttan bunun e-mail abonesi olaraktan bana ulaşabilirsiniz. Alttaki kaybedilen kısmını görüyorsunuz. Şu an bakın bunun nasıl paralel gittiğini de size şöyle göstereyim. Bakın burada içi dolu mum düşüşü temsil ediyor ve şu an içi dolu bir mum var ve burada da arkadaşlar yeşil, yani kazanç yönünde ki şeyi görebiliyorsunuz. Bayağı düştü görüyorsunuz. 823'e 774, 773'e kadar düştü. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye kaldı ve 20 dolara karşılık yatırıma karşı 34.2 dolar Bir gelir olmuş oldu. Gerçi 5 dolar da önce kaybettik. Yani 9 dolar bir gelirimiz oldu şu an ve kazandığı yazısını beraberce arkadaşlar orada gördük ve hesabımızda 11.704 dolara başladı. Harala gürele saldırmaya arkadaşlar gerek yok. Yani hani kendinizi iyi hissettiğinizde, iyi bir ivme yakaladığınızı düşündüğünüzde yatırıma geçebilirsiniz ve saatlerce başında kalmanıza da açıkçası gerek görmüyorum. Yine ben düşüş yönüne doğru bir adım daha atacağım. Çünkü düşüş yönündeki şey devam ediyor. 5 dolarla tekrardan birinci adımı uygulamaya geçtik. Ve yine az önce olduğu gibi kırmızı bir açılış yaptı. Bu renkler ara sıra değişecek. Çünkü bu renkler yeşil renk kazanmayı, kırmızı renk kaybetmeyi, gri renk ise paranızın bağlı olduğunu ifade eden renkler. O yüzden sıkıntı yapmayın. Ana büyük resme lütfen kendinizi, yani yukarıdaki ana paranızın ne olduğunu, ne kadar kaldığını ona odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Hırs yapmamanızı tavsiye ediyorum. Rahat olmanızı tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşlar 250 dolarla giriyorlar bu işe ve 250 dolar gerçekten küçük bir meblağ aslında. O yüzden riskli. Biraz daha yüksek girilebilir ama herkes kendisi karar verecek. Kimse kimseyi zorla bu işlere arkadaşlar sokamaz. Ben sadece burada yatırımlarımı size bir örnek teşkil etmesi anlamında paylaşıyorum. Sizler de izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Güzel yorumlarınız beni daha da bu videoları çekmeye doğru yönlendiriyor. Hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar. Kaç dakikalık videomuz oldu? 5 dakika oldu. Evet. Şimdi bakın 11.707 dolara doğru ulaştı. Şu an gidip bir şeyi bir daha bakalım. Evet, düşüş olarak devam ediyor. Şu an için bir sıkıntı gözlemlenmiyor. Dolayısıyla 5 dolarla yine düşüş yönünde ilk adımımızı yine attık. Bakalım ne renk açıldı? Yeşil renk açıldı. Yeşil rengi tabi seviyoruz. Yeşil renk kazanç rengi. İşte şimdi çıktı kırmızı renk. Kırmızı rengi sevmiyoruz. Çünkü kırmızı renkte diyor ki şu an bu 5 dolar kayıp halinde ve kaybediyorsunuz. Şu an gri renk çıktı. Gördünüz, onu da gördünüz. O da yatırdığınız parayı bağlıyor ve size tekrar iade ediyor. İşte MT4 ile takip ettiğimiz trendin bize getirisi arkadaşlar. Buradan görebiliyorsunuz. 1138.24'ten 1337.75 çok düştü. Yani bu hani artık uzaydan uzaylı bile inse gökyüzünden bu adımda 3.55 doları hesabına geçtiğini teyit ediyor. Buradan görebilirsiniz. Yani MT4 güzelce işlemine devam ediyor arkadaşlar.
Evet, kazandı yazısını gördük. Hep beraber. Umarım herkes kazanır. 11.711 dolara doğru ulaştı. 26 Ağustos. Evet, saat 5:15 gösteriyor ama işte Türkiye saatiyle biraz daha farklı bu. 2 saat, 3 saat kadar daha bir farklı. Evet arkadaşlar, şimdi acaba başka bir yatırım yapsak. Bakın düşüşü görüyor musunuz? Ne kadar altta ve güzel, tatlı bir düşüş gözüküyor. Alttan da kırmızı çizgiler çıkmış. Şimdi son bir kere video için 5 dolarlık düşüş yönüne yatırımımızı yaptık. Pozisyon onaylandı. Renk kırmızı. Şu an yeşil. Kırmızı, yeşil, gri, bunlar gidip gelecek. Heyecan yapmayacağız. Eğer çok heyecan ve panik yapıyorsanız, eğer kaybetmekten çok korkuyorsanız, eğer kaybedecek bir lüksünüz yoksa zaten girmeyin. Arkadaşlar, ikili opsiyonlar riskli yöntemlerdir. Güzel paralar kazanabileceğiniz gibi para da kaybedebilirsiniz. Bunu uyarmak zorundayım. Bizim yaptığımız sadece riskleri minimize etmektir. En küçük hale sokmaktır ve daha kazanabilir bir hale getirmektir. Alttaki linklerden zaten takip ediyorsunuz. Bir kitabımız var. Bununla ilgili naçizanevi yazdığımız. Bunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu 9-8 saniye kaldı ve ikinci adıma doğru geçebiliriz derken son 4 saniyede gri renk aldı. 2 saniyede kaybetti. 1 saniyede tekrar oldu. Tekrar bağlı geldi. İşte belki de kazandı, bilmiyorum. Şu an sizle konuşurken 8.55 dolar gösteriyor ama kaybetti yazısını gördük. Hemen ikinci adıma doğru geçtik ve yeşille yine açtık. 4 adım atıyoruz arkadaşlar bu firma ile ilgili. Bazen artı bir adımı da çok nadir de olsa bazen atabiliyoruz. Onu da söylememizde fayda var. Acaba burada ne oluyor ki böyle acaba ikinci adıma kaldık biz arkadaşlar. Diğer şablonlardan da bir kontrol edeyim. Evet, düşüş. En son gelen sinyal o. Soldan bazen sinyal gelecektir. Burada da kırmızı. Bakalım sonu ne olacak bu yatırımın. 796'ya 803 gibi bir olay var. Şu an ve 24 saniye var. Burada bir kırmızı düşüş. Burada düşüş devam ettiğini görüyoruz. Moving average'lerin altında olduğunu görüyoruz. Ve dönüyoruz. İlk defa kaçıncı adımdayız şu an? Üçüncü adıma doğru gidebiliriz arkadaşlar. 7 dolar işte burada. Sanırım üçüncü adıma kaldık. Şu an üçüncü adımda devam ediyoruz. Yeşille açılışı yaptık.
4 adım Rocket Forex yöntemi. 4 adımı uyguluyoruz. Bazen ekstra bir adım atıyoruz. Benim bakiyem yeterli olduğu için sıkıntı olmuyor. Ancak 250 dolarla giren arkadaşlar için artı bir adım biraz riskli olabilir. O konuda dikkatli olmalarını öneririm. Videolarımı izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için, yorumlar yazdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olabilirler. Bu beni ziyadesiyle mutlu eder. Şimdi arkadaşlar 16-15 saniye kaldı. Artık buradan sonra şeyi bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Ve daha sonra başka videolarla inşallah sizlerle karşı karşıya olacağız. MT4 ile ilgili dediğim gibi e-mail abonesi olursanız ücretsiz kitabı indirirsiniz. Oradan da görüşürüz arkadaşlar. İşte 3. adımda parayı aldı. 85,5 dolar. 85,5 dolar kazandı. Yukarıda bunu görüyorsunuz. 11.721 dolar oldu. Peki kaç dakika oldu videoya? 10 dakika oldu. Yeterli bir miktar. Evet arkadaşlar, 26 Ağustos 2015 yatırımlarımıza devam ediyoruz. MT4 yardımıyla 4 adım uyguluyoruz. 11.721 dolara doğru ulaştık. Bu vesileyle arkadaşlar hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olan herkese de ayrıca teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.